Değerli arkadaşlar tekrar merhaba. Soru çözümlerine hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık ilk çağ medeniyetleriyle alakalı biraz soru çözelim istiyoruz. Tarih bilimine girişle ilgili sorularımızı çözmüştük. Şimdi de artık dünyadaki ilk uygarlıklar, ilk medeniyetler, bunlara birlikte bakmaya başlayalım. Birinci sorumuz diyor ki arkeolojik bir alanda yapılan kazıda yerin alt katmanlarından yukarı katmanlarına doğru sırasıyla, dikkat edin, taş balta, çömlek, bakır kap, demir gürs ve kil tabletler bulunmuştur. Bir şeyleri hatırlayın bu soruyu okurken. Ele geçirilen buluntulardan hareketle arkeolojik alanın özellikleri hakkında aşağıdakilerden hangisini söylemek mümkündür? Bu tip sorularda neye dikkat edeceksiniz? Tarih öncesi dönemlerin sırasıyla yaşanıp yaşanmadığı, özellikle vurgu yapmış, dikkat edin buluntulara. Bakalım nedir acaba? Burada karşımıza ne çıkacak? Yazılı devre geçilmedi. Hayır, geçilmiş. Kil tablet diyor. Bir yerde tablet varsa, kil tabletler varsa artık yazı bulunmuştur. Çevre uygarlıklara göre gelişmiş olduğu. Gelişimle alakalı karşılaştırabileceğimiz bir durum yok. C şıkkı diyor ki tarih öncesi devirlerin kronolojik sıraya uygun yaşandığı. Acaba uygun mu? Burada bir eksiklik benim gözüme çarptı. Muhakkak siz de fark etmişsinizdir. En altta taş balta sorun yok. Çömlekler tamam. Bakır kap. Bakırdan sonra tunç demir. Dikkat edin, tunç devrinden bahsetmiyor diyerek bakırdan demir diyor. O zaman ne oldu burada? Etkileşim oldu. O zaman sırasıyla yaşandığı ifadesi, uygun yaşandığı ifadesi doğru değil. Yabancı bir medeniyetle etkileşim içinde olduğu kesinlikle. Burada çünkü bakır dönemindeyken siz ne yapıyorsunuz? Tunç demiyorsunuz. Böyle bir kalıntı olmadan direkt demir devrine geçiş yapılmış. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkı oluyor. Tarih öncesi devirlerin devam ettiği. Hayır, çünkü yazı var. Tarih öncesi dönemler artık bitmiş. Bu tip sorularda demek ki olayı sırayla tarih öncesi dönemlerde katmanlara bakarken en alttan yukarı doğru sırayla ne olmalı? Eğer bunlar sırasıyla yaşandıysa çok rahatlıkla sırasıyla tarih öncesi dönemler yaşanmıştır diyorsunuz. Ama taş balta buldun, çömlek buldun, en üste doğru yukarı doğru çıktıkça demir, alttaki aradaki katmanlar yok. O zaman ne oluyor? Burada bir etkileşim söz konusu. Demek ki burada yabancı bir medeniyetle bir karşılaşma olmuş diyoruz. Bu önemli ve güzel bir soruydu. Devam edelim bir başka soru. Türkiye'deki yerleşim alanlarıyla alakalı bir soru ki özellikle son yıllarda müfredatta 3 yere özellikle dikkat edilmesi isteniyor. Diyarbakır Çayönü, Konya Çatalhöyük, Şanlıurfa Göbekli Tepe. Ki Göbekli Tepe'nin de ne kadar önemli olduğunu ifade edebiliriz burada. Hani soruda direkt Göbekli Tepe ile alakalı bir durum söz konusu değil ama dünyanın şu anda bilinen en eski tapınağı biliyorsunuz Göbekli Tepe. Malta adasındaydı dünyanın bilinen en eski tapınağı ama Göbekli Tepe buluntuları, kalıntıları birçok bilgiyi artık ne yaptı işte değiştirdi. Ve buradan nasıl bir sonuç çıkıyor? Demek ki tarih biliminde bir takım kısmi bilgiler hep söylediğimiz gibi değişebiliyor. Sabit, kesin kural, yasa koyup evet bu budur demiyoruz. Yeni bilgilere açığız.
Peki bakalım burada Türkiye'de ilk köy yerleşimi, ilk insan yerleşimi, ilk şehir yerleşimi. İlk köy yerleşimi dediğimiz yer Diyarbakır Çayönü. Türkiye için Diyarbakır Çayönü. Hatta biliyorsunuz orada buğday ıslahı falan tarımın yapıldığına dair bir takım işaretler var. İlk insan yerleşimi. Türkiye'deki en eski İstanbul Marmara Yarımburgaz Mağarası. Bu mağarada ilk kalıntılara, ilk iskelet kalıntılarına vesaireye rastlandığını, ilk insanlara ait izlerin burada olduğunu biz biliyoruz. İlk şehir yerleşimi ise Konya Çatalhöyük. Ciddi bir nüfus, ortadaki kalıntılar bize köyden ayırt edildiğini, daha büyük bir mekan, daha büyük bir kalıntı olduğunu gösteriyor Konya Çatalhöyük. Dolayısıyla ilk köy yerleşimi Çayönü, İlk insan yerleşimi Yarımburgaz, ilk şehir yerleşimi olarak da Konya Çatalhöyük'ü ifade ediyoruz. O zaman şunu tekrar tekrar hatırlatmakta fayda var. Göbekli Tepe'ye de dikkat edin. Özellikle son yıllarda müfredatta çok üzerinde durulmaya başlandı Göbekli Tepe'nin, sık sık karşınıza çıkacak hususlardan bir tanesi. Bir diğer sorumuz. Kültür diyor, bir millete ait maddi manevi değerlerin tümüdür. Bir kültürün başka coğrafyalara taşınmasında. Güzel bir soru daha, çok öğretici bir soru. Özellikle dikkat edin, bu soruyu bilmek birçok soruda size fayda sağlayacak. Etkileşimle alakalı bir soru. Bir kültürün başka coğrafyalara taşınmasında ticaret, savaş, göç yollarından hangileri etkilidir dedik. Ben soruyu okurken aslında siz hemen dediniz ki hocam etkileşim 3 şeyde olur. Ticarette, savaşta ve göçlerde. Muhakkak bunlarda etkileşim olur ki çok sayıda örnek verebiliriz ama hani zaman olarak şimdi uzatmamak için söylemiyoruz. Ama işte aklımıza geldi. Haçlı seferlerini söyleyebilirsiniz, Talas Savaşı'nı söyleyebilirsiniz, Türklerin Orta Asya'dan yaptığı göçler vesaire vesaire. Etkileşim bakın, göç, ticaret, savaş. Anadolu'ya yazıyı getiren kim? Asurlular. Bakın ticaret için geldi Asurlular. Ne yaptı? Anadolu'daki Hititlere yazıyı öğrettiler. Bakın neye örnek? Ticarette etkileşim örnek. O zaman üç şeyde her zaman etkileşim oluyor. Savaş, göç ve ticaret. Dolayısıyla arkadaşlar bunu iyi bilelim. Birçok soruda bu karşımıza çıkar. En azından fikir verir, bilgi verir. Özellikle TYT sınavında yorumlamamıza yardımcı olur. Doğru cevap Edirne şıkkı oluyor burada. Devam edelim. Eski çağ toplumlarının bazıları aynı zaman diliminde farklı tarih öncesi devirleri yaşamıştır diyor. Aynı zaman diliminde farklı tarih öncesi devirlerin yaşanması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Anadolu Tunç devrini yaşarken Mezopotamya Demir devri, hatta yazıyı bulmuş. Örnek veriyorum Avrupa Cilalı Taş döneminde. Aynı zaman diliminde farklı devirler yaşanıyor. Bu neyle alakalı? Az önceki soruyu hatırlayın, etkileşimle alakalı. Siz eğer başka toplumlarla etkileşim içerisine girerseniz mevcut bulunduğunuz dönemden daha ileri bir döneme taşıyabilirsiniz kendinizi.
Dolayısıyla karşılaşmaya bağlı, başka toplumla etkileşime bağlı. Aynı zaman diliminde farklı tarih öncesi devirlerin yaşanması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? A. Yazılı belgelerin dikkate alınması. B. İleri bir toplum ile etkileşim yaşanılması. C. Askeri niteliklerle çeşitlilik olması. D. Kral yolunda ticaret hayatının gelişmesi. E. Toplumların yönetim şekillerinin farklı olması demiş. Sevgili arkadaşlar, etkileşim, etkileşim, etkileşim. O zaman hangi şık? B. İleri bir toplum ile etkileşim yaşanılması. İşte demek ki bazen ileri bazen geride olabiliyorsunuz ama etkileşim her zaman sizi ne yapabiliyor bir şekilde? Karşılaştığınız toplumu, yani ileri bir toplum kendisinden daha geri bir toplumu kendi seviyesine taşıyabiliyor. İşte dediğim gibi birçok örnek verilebilir bu noktada. Öbür Adana, Ceyhan, Denizli ve Edirne şıklarının doğrudan burayla bir alakası yok. Bir diğer sorumuza geçtik. Tarihi olaylar hakkında bilgi veren her türlü malzemeye kaynak denir. Hatta biz kaynakları ne yaparız? Yazılı kaynaklar, sözlü kaynaklar, görsel, işitsel kaynaklar şeklinde çeşitli ayrımlara tabi tutuyoruz. Kalıntılar var yine aynı şekilde, arkeolojik kalıntılar. Tarihi olaylar hakkında bilgi veren her türlü malzemeye kaynak denir. Aşağıdakilerden hangisi tarih öncesi devirlerin aydınlatılmasında kullanılan kaynaklardan biri değildir? Buradaki püf nokta neydi? Tarih öncesi dönemler dediği zaman yazı olmaz. Çünkü biz tarihi yazıyla başlatıyoruz. Yazıdan önceki döneme tarih öncesi dönemler, yazıdan sonraki dönemlere tarihi çağlar. Ve şuna dikkat edin, asla şu ayrımı yapmayın. Hani yazı milatta bulundu da milattan önce yazı yok, milattan sonra yazı yok şeklinde bir ayrım yapılmaz. Çünkü milattan önce belli bir dönemde ne var? Yazı var. Örnek milattan önce 200 yazı var mı? Var. Milattan önce 3200'den önce, ki milattan önce tarihler geriye gittikçe daha eskiyi gösteriyor biliyorsunuz. Dolayısıyla tarihte biz yazıyı baz alırız. Tarih öncesi ve tarih çağları derken temel buluştuğumuz yer yazıdır. Sümerlerin yazıyı bulması. Soru diyor ki tarihi olaylar hakkında bilgi veren her türlü malzemeye kaynak denir. Aşağıdakilerden hangisi tarih öncesi devirlerin aydınlatılmasında kullanılan kaynaklardan biri değildir? Yazı ile ilgili olmayacak. Kil tabletler zaten Adana şıkkında çıktı ama öbürlerini okuyacağız her zaman. Madeni ok uçları, obsidyenden yapılmış bıçaklar, çanak çömlekler, megaron tipi evler. Bunların yani A şıkkı hariç diğerlerinin yazıyla bir alakası yok. Tarih öncesinde rastlayabiliriz. Ama kil tabletler diyorsanız artık işin içinde yazı vardır. Dolayısıyla artık tarihi çağlara geçilmiştir. Bir başka sorumuz, uygarlık kavramının kültür kavramından farklı kılan temel özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Yani kültür ve uygarlık kavramlarının farkını sormuş bize. Hani uygarlık deyince aslında daha kapsayıcı, daha genel bir ifade kullanıyoruz. Birazdan örneklendiririz. Kısa süre içinde oluşması A şıkkı, B insanlığın ortak malı olması, C yalnızca bilim teknik değerlerinin içine alması, D bir milletin gelişimini ifade etmesi, E dar bir sosyal çevreye hitap etmesi diyor. Sevgili gençler dikkat edin, B şıkkında ne dedi? İnsanlığın ortak malı.
Fenikeliler alfabeyi buldu ama ne yaptı? Diğer uygarlıklar buna katkı sağladı. En son Roma buna son şeklini verdi ve ne oldu? Yazı, alfabe daha doğrusu bizim için ortak oldu. Birçok milletin katkısıyla gelişti. Demek ki uygarlığı kültürden ayıran temel özellik ne? Birçok toplumun, birçok medeniyetin, birçok kültürün katkısıyla ortaya çıktı. Türk kültürü diyorsun, İtalyan kültürü, İngiliz kültürü diyorsun. Ama uygarlık bunlardan bir takım şeyleri alarak ortaya çıkan hususlardır, gelişmelerdir. O yüzden Bursa şıkkında dediği gibi insanlığın ortak malı olması temel ifademiz. Dicle ile Fırat nehirleri arasında kalan Mezopotamya göç yolları üzerinde bulunan verimli toprakları ve elverişli iklimi olan bir bölgedir. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenebilir. Mezopotamya. Hani diyordunuz ya Yunanca iki nehir arası anlamına gelir. Fırat ve Dicle'nin arasında kalan o verimli, bereketli, hilal olarak ifade ettiğiniz bölgeler. Aşağı Mezopotamya, yukarı Mezopotamya, kuzey, güney. Bizim Güneydoğu Anadolu bölgesinde içine alan, bugün Anadolu'nun güneyinde Suriye, Irak gibi toprakları aslında içine alan bölge Mezopotamya. Peki Mezopotamya bölgesi için ne diyor? Verimli topraklar ve elverişli iklimler. Bu durum hangisine neden olmuştur? Hemen düz mantık yürütün. Bir yerde insanların ilgisini çeken, insanların ihtiyacını gideren bir takım şeyler varsa elbette orada göç, o bölgeye çok göç olur. O bölgeye çok istila olur. Bakalım şıklara. Yerleşme ile ilgili hareketliliklerin bölgede görülmesi, Tanrı kral anlayışının oluşmasına, laik hukuk kurallarının ortaya çıkmasına, güçlü imparatorlukların kurulmasına, kalıcı mimari eserlerin yapılmasına. Doğru cevabımız nedir? O bölgede ciddi bir hareketlilik olur. O bölge göç yolları, devamlı göç yollarının üzerinde olduğu için devamlı bir hareketli bir coğrafya, insanların göç ettiği bir coğrafya, savaş alanı olur. Niye? Çünkü herkes oraya sahip olmak ister. O yüzden Mezopotamya'nın demek ki belli şekilde verimli topraklara sahip olması tarih boyunca ilgi alaka çekmiş diyoruz. Dicle ile Fırat arasında kalan o bereketli hilal dediğimiz bölge. Anlaştık mı? Doğru cevap ne oluyor o zaman? Adana şıkkı oldu. Bir diğer soru, ilk çağ uygarlıkları ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor sevgili arkadaşlar. Hititler anal denilen yıllıkları oluşturmuşlardır. Mısırlılar piramit adı verilen anıt mezarlar yapmışlardır. Frigler tapates denilen halı ve kilimleri dokumuşlardır. İbraniler tek tanrılı semavi din inancını benimsemişlerdir. Yunanlılar tarihte ilk kez madeni parayı kullanmışlardır. Değerli arkadaşlar, A, B, C ve D bahsedilen uygarlıklarla ilgili doğru bilgiler. Yani Hititlerin biz ahiret inancına sahip olduklarını gösteren, krallarının yaptıkları her faaliyeti anlatan, anal adı verilen yıllıkları kaydettiklerini, tuttuklarını biliyoruz.
Mısırlıların piramitleri yaptığını biliyoruz. Frigilerin tapates denilen halı ve kilimleri dokuduklarını biliyoruz. İbranilerin tek tanrı, dünyada ilk defa tek tanrı, semavi din, yani Yahudilik ya da Musevilik dediğimiz ilk inanç, ilk vahiye sahip olduklarını biliyoruz ama Yunanlar tarihte ilk kez madeni parayı kullandı demiyoruz. Niye? Çünkü madeni parayı ilk defa kullanan uygarlık olarak Lidyalıları söylüyoruz. Yunanların böyle bir özelliği yok. Bir başka sorumuz, Hititlere ait aşağıdaki buluntulardan hangisi bu dönemde yazının kullanıldığına kanıt olarak gösterilemez? Dikkat edin, öyle bir şey söyleyelim ki direkt yazıyla alakalı olmasın değerli arkadaşlar. Kral Hattuşili'nin vasiyetnamesi. Evet, işin içinde yazı var. Kral Telepinuş fermanı. Kral Telepinuş'un çıkarttığı bir ferman ki ferman diyoruz, yazı işin içinde. Savaş ilahi metinleri. Bir takım metinler yazılı. Kraliçeye ait mühürler, armalar, mühürler zaten yazılı. Ama Hitit güneş kursu. Güneş kursu figür. Üzerinde çeşitli figürlerin olduğu, yazının olmadığı bir şekil ki bugün işte Ankara Üniversitesi'nin amblemine bakarsanız güneş kursunu görebilirsiniz. Güneş kursu dediğimiz zaman bunun direkt yazıyla bir alakası yok. Bir başka soru, bazı özellikleri verilen ilk çağ uygarlığı aşağıdakilerden hangisidir? Yine bilgi içerikli, bize hatırlatıcı bir soru. Zikkurat adı verilen tapınaklar inşa etmişlerdir. Ben bunu deyince hemen aslında siz cevabı buldunuz. Ay yılı esasına dayalı ilk takvim. Takvim iki milletten geliyordu zaten. Tarihte ilk yazılı kanunları hazırlamışlardır dedik. Şimdi baktığım vakit Zikkurat adı verilen tapınakları inşa edenler kim? Mezopotamya'daki Sümerler. Cevap çıkıyor zaten. Sümerler. Ay yılı esaslı. Bir ay yılı takvimi var. Az önce dediğim iki uygarlıktan geliyor takvim. Biri ay yılı, biri güneş. Güneş yılı olanı Mısır, ay yılı olanı Sümer. Sümer cevabı geldi. Tarihte ilk yazılı kanunlar ki Urganika kanunları. Bu da yine kime? Sümer uygarlığına ait. Sümer hangi bölgenin uygarlığı? Mezopotamya. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. Bu şekilde ilk çağ medeniyetleri ile ilgili bir soru çözümü yaptık. Diğer derste yine soru çözümlerini devam ettireceğiz değerli arkadaşlar.